Gezegenin en soğuk ve kurak kıtası olarak nitelendirilen Antarktika'da bu yıl yapılan ölçümler küresel ısınmanın boyutunu ortaya çıkardı. Türk bilim insanlarının raporunda son üç yılda Türkiye büyüklüğünde bir buz kaybı olduğu belirtildi.
Küresel ısınma yeni bir rekor kırdı. Antarktika'da Türkiye büyüklüğünde buz eridi. Gezegenin en soğuk ve kurak kıtası olarak nitelendirilen Antarktika'da bu yıl yapılan ölçümler küresel ısınmanın boyutunu gözler önüne serdi. Bilim insanları özellikle su buharı miktarındaki değişimlerin küresel iklim değişikliği nedeniyle arttığını belirledi. İHA ve uydu tabanlı ölçme yöntemleri kullanılarak kar ve buzul alanlarda önemli miktarda erime olduğu gözlemlendi. Araştırmacılar bu erimelerin sonucunda çeşitli buzul yarıkları ve su birikintilerinin oluştuğunu tespit etti. Bilim insanları buzulların bu hızla erimeye devam etmesiyle küresel iklim değişiminin hızlanmasının kaçınılmaz olacağını ifade ediyor. Bu da tatlı su kaynağı olan buzulların eriyip denize karışarak yok olması anlamına geliyor. TÜBİTAK koordinasyonunda gerçekleştirilen sekizinci Ulusal Antarktika Bilim Seferi'ne katılan Türk bilim insanları da buzullarda çok ciddi kayıplar olduğunu belirtti.
Türkiye büyüklüğünde buzul kaybı son üç sene içerisinde gerçekleşti diye bir ortalama bilgiyi paylaşabilirim.
Son üç senede ölçülen kayıp miktarının tüm Antarktika'ya orantılandığında Türkiye büyüklüğünde buz kaybı gerçekleştiği belirtildi.